Birleşik Devletleri'nde. Kendisine önce bir iyi geceler dileyelim. Türkiye için günaydın. Hoş geldin Yılmaz abi, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar Gökhan.
Çok teş- teşekkür ediyorum katıldığın için, güç verdiğin için. Bu Tele ikideki ilk yayının zannediyorum, değil mi?
Evet, ilk yayınım olacak.
Ama çok yayınlar yapacağız inşallah seninle. Yine e, oradan özel haberi patlatmışsın aslında. E, Babıali peşinden koşturacak bir e, durum var. Bizim e, din adamlarımızın bir lüks tutkusu var galiba. E, yani lüks olmadan, e, lüks otomobil olmadan, lüks bir hayat <laughs> olmadan e, yaşayamıyorlar. Sen oradan çok önemli bir haber yaptın. Bizim paralarımızla bugün çocuklarına yemek veremeyen e, Türkiye Cumhuriyeti din adamlarına Amerika Birleşik Devletleri'nde ne yaptırmış?
Ee, şimdi Gökhan, çok güzel bir konuya girdin. Aslında güzel derken tabii ben üzülüyorum da bu konuları sürekli e, gündeme getirmekten. E, çünkü Türkiye'de ekonomik kriz almış başını gidiyor. Emekliler maaş beklentisi içinde. E, ama maalesef e, Amerika'ya yapılan yatırımlar, ki bu yatırımların başında da vakıflar geliyor. Türkiye'deki vakıflar e, yaptığı yatırımlar inanılmaz ölçüde. E, bunları evet e, zaman zaman e, bildiriyoruz. Bildirmeye de devam edeceğim gayet tabii. E, son olarak e, biliyorsunuz ki bu Türkiye'nin gündemini uzun sürede meşgul etmişti bu haberim. Diyanet, e, Diyanet'in Amerika'da bir şirket kurmuştu. Ben buna tabii ki buna değil, burada da tabii ki öyle e, söyleniyor. Diyanet e, U S A dedikleri bir şirket. E, bu şirketin mal varlığı gerçekten e, dudak uçuklatacak e, düzeyde yüz milyon e, doları geçmiş durumda. Son aldığım rakamlar ki bunlar Amerikan belgelerine, Amerikan Adalet Bakanlığı.
Nereden peki bu paralar?
İşte bu sorunun cevabını e, bir süredir e, peşindeyiz. Şöyle ki peşindeyiz. E, birincisi, benim bu haberim üzerine ilk kez e, İYİ Parti e, Grup Başkan e, Vekili, e, aynı zamanda tabii ki e, Balıkesir Milletvekili e, Doktor e, Turhan Çömez e, bunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine getirip sekiz soruluk bir soru önergesi vermişti. E, ki e, bu soru önergesinde e, ben e, bir paragraflıkta bir e, cevap e, verilmiş Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz tarafından. Ama ben şahsen e, ki meclistekiler de sanıyorum tatmin edici bulmadım. Yani soruların hiçbirinin cevabı yok. E, tabii onu bir kenara bırakacak olursak Gökhan, ikinci defa e, birkaç gün önce e, beni e, Eskişehir e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili ki gazeteci meslektaşım, e, <laughs> gazetecilikten de çok e, yakın arkadaşımdır, tanıyorum. Beni aradı. E, dedi ki bir e, sonu soru önergesi verdim.
Kim?
Tur, e, Utku Çakırözer.
Tamam.
E, beni aradı. E, bir soru önergesi verdim. Cevabı da geldi. Dedi, cevabını da bana hemen e, gönderdi. Fakat çok ilginç, e, sekiz soru yine. Bu sorunun içinde sadece e, ki onu daha önce de belirtmiştim. E, on bir, önce bu tesislerde neler var? E, çok kısa e, izleyicilerimize tekrar hatırlatayım e, Gökhan.
Lütfen.
E, bu Amerika'daki, Washington'daki e, Diyanet'in tesisleri gerçekten e, küçük bir e, şehir gibi. E, on bir villa var, otel var, restoran var, hediye dükkanları var, yüzme havuzu var, hamam var, var, var da var. Yani <laughs> yok yok diyelim.
Bu arkadaşların e, dinle olan ilişkisi e, bayağı karlı bir ilişki galiba.
E, e, tabii şöyle ki e, yani bu saydığım bu, bu işte Diyanet'in bu tesisi Amerika'daki İslami kuruluşlar arasında en görkemlilerinden bir tanesi, en zenginlerinden bir tanesi.
E, dünyanın en zengin ülkesiyiz Yılmaz abi.
E, dolayısıyla
Bundan doğalı var mı?
<laughs> evet, e, şimdi tabii ki e, C H P milletvekili Çakırözer'in e, ki onun e, sorularından bir tanesi e, bu iki villanın, e, bu villalardan ikisinin e, birincisi İbn Haldun Üniversitesi var ya, e, ona, e, bir diğeri de Anadolu e, Üniversitesi Kuzey Amerika Ofisi olarak e, kiraya verilmişti. E, bunu yazmıştım. E, buna cevap olarak e, artık bu e, kiralık değilmiş, e, onlar ayrılmışlar, e, ofis olarak kullanmıyorlarmış. Cevap olarak bu. Fakat bunun dışında tabii ki burada çok önemli e, sorular ve cevaplar var. Bunların hiçbiri de yok. E, örneğin e, peki diğer villaları kim kullanıyor?
Nasıl kullanılıyor bunlar? Kimler oturuyor? Bunları bilmiyoruz. E, işte otel kime kiraya verildi? Kim işletiyor? Bu da bilinmiyor. Restoran yine öyle.
Paranın kaynağı belli değil aslında.
Hediye dükkanları. Evet, paranın kaynağı belli değil.
Yani para bizim vergilerimizden mi Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderiliyor? Bunu anlamak için mecliste sürekli olarak vekiller soru e, sorsa da e, anladığım kadarıyla hükümet tarafının buna pek cevap vermeye niyeti yok. O, burada da insanlar o zaman kuşkulanıyor tabii, acaba gerçi nereden gidecek başka bizim vergilerimiz dışında?
Yok. Bir de burada önemli bir şey daha var. Şimdi gelir olarak Amerikan resmi belgelerine baktığın zaman ki her yıl bunu bildirmek zorundalar zaten. Amerikan işte Adalet Bakanlığı'na.
Hı hı.
Buraya baktığın zaman her yıl milyonlarca dolar da zarar gösteriliyor. Peki bu zarar nasıl karşılanıyor? Yani gelirden işte gider çok daha fazla gösteriliyor. Peki bu nasıl <laughs> takviye ediliyor? Nasıl şey yapılıyor?
Şey, aklıma şey geldi.
Bunu da bilmiyoruz.
Cenneti satmaya başlarlarsa <laughs> karlı bir yatırım haline dönüşebilir. Ee, yapar mı? Yapar bunlar ya. Görmedik mi bunu? Sonuçta vardı bizim Şener Şen'in filminde. Ee, Türkiye'de tapular bitti ağam diyor. <laughs> Öteki taraf, bu tarafta tapular bitti ağam. Biz de öteki taraftan <laughs> satın aldık şeklindeki değerlendirmesi. Gündem çok hızlı akmamız lazım. O kadar uzun bir program değiliz artık. YouTube'dayız.
Tamam.
Ee, Epstein diye mi okunuyor bu dosyalar? Ee, Epstein dosyaları.
Epstein, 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 evet.
Epstein. Neyse. E, telaffuzum için özür diliyorum izleyicilerimden.
Epstein, evet.
E, Trump'ın başına bela Türkiye ile de ilgisi olabilir mi şeklinde bazı cümleler kuruluyor.
Estağfurullah, yok.
Nasıl bir iddiadır bu? Ne alakası var Türkiye ile? Buna dair bir şey duydun mu?
Ee, evet, e, birkaç gündür ona bakıyorum. Ee, e, gayet tabii duydum. Ee, şöyle ki e, bir defa bu o, dosya, e, bu o, açıklanan belgeler e, gerçekten e, Trump'ın başını ağrıtıyor Gökhan. Yani götürürse Trump'ı bu belgeler götürecek.
O kadar önemli.
E, çünkü son derece önemli ve e, her gün binlerce yayınlanıyor ve Amerikan Kongresi'nde e, demokratlar tabii muhalif olarak bunun peşini bırakmıyor ama e, bazı cumhuriyetçileri de yanlarına çektiler. Dolayısıyla e, Trump'ı kendi partisi içinde de e, e, tabii ki e, zorlayan insanlar, e, milletvekilleri, senatörler var. E, ve şu anda baktığınız zaman Amerikan televizyonlarına birçoğunda birinci haber. E, bu da tabii ki Başkan Trump'ı çok rahatsız ediyor. Hatta o kadar sinirleniyor ki soruyu <laughs> soran gazetecinin hiç şeyine bakmadan e, o domuz diyor, domuzcuk diyor.
E, yani her şey söyleyebiliyor, azarlıyor.
Ne garip bir adam hakikaten.
Çok enteresan.
Evet.
Evet, Amerika'da e, yani Türkiye'ye de tabii ki e, bir belge yayınlandı.
Peki Türkiye?
E, o belgede var bende. E, bu belge e, Epstein e, dosyasının e, işte fail dedikleri e, bir kısmı da e, Türkiye'deki şu andaki Türkiye Büyükelçisi olan e, Tom Barrack'a uzanıyor. E, onunla ilgili bir e, iyi mi?
Hmm, yani gene bir Amerikalı isimle alakalı, anladım. Yoksa bir Türk'ün e, ismi geçmiyor anladığım kadarıyla, öyle mi?
Evet, e, Amerika ben görmedim, e, görmedim ama e, <laughs> bakacağım tabii ki.
Anladım.
E, o da olabilir mi? Olabilir. Çünkü binlerce sayfadan oluşuyor bu. E, her zaman da işte kongreden bir karar çıkıyor bunların yayınlanması için.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, Türk de olabilir ama e, şu anda e, benim görebildiğim kadarıyla Amerikan Büyükelçisi'ne e, uzanmış vaziyette ki eğer e, o, o e-mailde yazanlar e, gerçekse gerçekten e, Büyükelçinin de başı belada diyebiliriz.
İki, evet. E, Trump durduğu sürece bir şey olmaz diye düşünüyorum ama dediğin gibi e, onun da koltuğu sallantıya girecek olursa tabii Amerikan sistemini eleştiriyoruz. Amerika'yı çokça da eleştiriyoruz. Hakikaten bütün dünyaya işgal politikasıyla e, bu emperyalizmi ve ben bugün açılım sürecinin de bir Amerikan süreciymiş gibi hissediyorum bazen. Bunu kanıtlamak mümkün değil ama bana öyle geliyor açıkçası.